Başka bir gazete haberinde hocam bir dinin gizemi çözülüyor diye bir haber var. Kum, son dönemde en fazla dikkat çeken gelişmelerden biri ise diyor haberde, bir süre önce Sion Dağı'nda keşfedilen ve üzerinde Rab Hazreti İsa geri döndüm yazan iki bin yıllık bir kupanın bulunması oldu.
Nasıl? Bir daha söyle bakayım.
Ee, Hazreti İsa Rab geri döndüm.
Yani Allah'a hitap ediyor, geri döndüm.
Evet. Yazan iki bin yıllık bir kupanın bulunması oldu.
Hmm.
Arkeologları şaşırtan şey bu sözün Ölü Deniz perşömenlerindekine benzer bir kod ile yazılmış olmasıydı diyor hocam.
Hmm. iki bin yıllık.
Evet hocam inşallah.
Hayret.
Maşallah.
Acaba Hazreti İsa'nın kendi yanında götürdüğü bir kupa olabilir mi o? Yani beylik eşyalara gelecek çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam.
Maşallah.
Tabii. Yani üstündeki kendi tarağı, diğer beylik eşyaları, yanındaki bir parça parası, o şeyine gelecek. iki bin yıllık olması e, çok şaşırtıcı. Ona bir bakmak lazım.
Maşallah.
Yani önemli bir olay bu.
Evet inşallah.
Çünkü Allah'a hitap ediyor, geri döndüm diyor.
İnşallah.
Maşallah.
iki bin yıllık olması da çok manidar. Yani pek açıklanacak gibi değil. Çünkü İsa zamanı olmuş oluyor bu. Hazreti İsa hayattayken yahut e, göğe alındığı döneme ait bir şey.
Evet hocam.
E, iki bin yıllık olunca yanındaki eşyaları ben daha söylemiştim. Yani onlar incelendiğinde iki bin yıllık olduğu anlaşılacak. Tarağı, parası, mendili, yanındaki beylik eşyalarından beraber alındı göğe alındığında. Yani kıyafeti falan. Hepsi ayakkabısı, ay- ayak arasından geçen bir sandaleti vardı. Ondan beraber alındı. O sandalet de incelendiğinde iki bin yıllık olduğu anlaşılacak. Kıyafeti. İnşallah.
Maşallah. İnşallah.
Ama bu çok acayip. Bunun üstüne çok durmak lazım.
Evet hocam. İnşallah.
Evet.